Begüm, bir şirketteki en güçlü denetçi kimdir? İç denetim mi yoksa bağımsız dış denetim firmaları mı?
İkisi de değil. Aslında cevap çok şaşırtıcı.
O zaman gelişmiş yazılımlar, IT kontrolleri falan mı hani milyonluk suçları ortaya çıkartıyor?
Onlar da önemli ama ilk sırada değiller. Yapılan araştırmalara göre finansal suistimalleri ortaya çıkarmanın en önemli yolu bir çalışanın, bir müşterinin, bir iş ortağının "Burada bir yanlış var" demesi. Çünkü teknolojinin tespit edemediğini insan gözü, rakamların ortaya çıkaramadığı şeyleri insanların sezgileri ortaya çıkarabilir. Dürüst ve güvenilir insanlar finansal sistemin en önemli koruyucularıdır. Bu nedenle müşteri ve çalışanları bilgilendirmek amacıyla farkındalık aktivitelerinde bulunulması, eğitimler verilmesi oldukça önemlidir.
Yani güç içimizde diyorsun.
Kesinlikle. Şüpheli bir durumu bildirmek aslında atılmış olan en önemli adımlardan bir tanesi. Bir ipucu aslında çok büyük bir finansal suçun başlangıcı olabilir. Unutmayın, en etkili aksiyon cesur bir sestir.